Merhabalar dostlar, arkadaşlar bir kişiye yüklü ceza kesti. SPK'ya baktığımız zaman 16 Ocak 2025, 2025'e 3 şeklinde Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı arkadaşlar. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Şeker Yatırım Menkul Değerler arkadaşlar. Bakın Abdullah Ercan arkadaşlar. Bu milli futbolcu sanmıyorum olduğunu ama çünkü daha önce de buna benzer bir haberlere isyan etmişti. Ben değilim diye ama 2020'de veya 21'de artık Abdullah Ercan diyelim arkadaşlar. Kimlik numarası 10'la başlayıp 92 ile bitiyor. Şeker Yatırım Menkul Değerler AŞ, Katmerciler, Miatek, MHRGY, Konka, Forte, Tarkim ve Taten arkadaşlar. Toplama baktığımız zaman 9 tane hissede ne diyor? Pay piyasalarında gerçekleşen işlemler arkadaşlar. İdare para cezası uygulamasına neden olan eylem. Eylemin aykırılıkla teşkil ettiği düzenleme piyasa bozucu eylemler temin 5. maddesinin 1. fıkrasının A, Ç ve F bentleri şeklinde sıralanmış. Toplam arkadaşlar 14.864.676 lira 12 kuruş arkadaşlar. 2 milyondan 7 daire, 3 milyondan arkadaşlar yaklaşık 5 daire, 4 milyondan da yaklaşık 4 daire şeklinde arkadaşlar adamın varını yoğunu almışlar ki inşallah da arkadaşlar eğer hata yaptıysa inşallah güzel olmuştur diye düşünüyorum eğer bu hataları yaptıysa. Çünkü arkadaşlar ciddi bir işlem, yani toplam 2, 4, 6, 8, 9 hissede böyle bir işlem yapıyorsa ve büyük ihtimalle yaptığı hacme göre de işlem hacmine göre de arkadaşlar orantılı bir ceza verilmiştir diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.